Türkiye'de bugün motorcu kavgası. Bakalım ne olmuş yine, var mı bir mevzu? Seversiniz motorcu kavgasını. Ben de merak ediyorum.
Trafik Channel'ın bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer farklı bir kliple başlayalım. Beyefendi çapraz giden minibüse denk geliyor ve ortaya bu güzel görüntüler
Bu aralar Instagram'da çok kaza videosu geliyor karşıma. Hep bunları izliyorum diye herhalde moralim bozuluyor ya. Psikolojim bozuldu anasını satayım.
çıkıyor.
Diyor. Bu beni bilmiyorum kameradan görünüyor ama Metin bak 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 yan gidiyor bak. Araba tam arkasının yan tarafı görünüyor.
Hiçbir şey anlamadım lan.
Yan yan gidiyor ya. Bak bak. Sağ manevra yaptı, araba öyle düzeldi.
Ha, şasisi mi yamuk?
Atlas'a soracağım da. Camı açıp yakalasam. Abi araba yan mı gidiyor, bana böyle geldi.
<laughs> Oğlum bu kadar gülünür mü amına koyayım? Yazıktı lan. <laughs> Öldü lan öldü.
İki teker üstündeyseniz derdiniz bitmiyor. İlk olaya geçelim.
Bu kanal tarafından sağlanan bütün içerikler sadece eğitim ve eğlence amaçlıdır.
Bu motorcu önünde kara duman atan bir araca denk geliyor. Duman o kadar çok ki verdiği sinyal bile görünmüyor.
Ben olsam utanırım arkadaşlar böyle bir arabam olmasından. Yani böyle pislik saçan, kapkara duman atan. Bak dumandan
Bakımını yaptırsın yani diyor. Başka türlü bir laf etmiyor.
sinyal yanıyor, sinyal bile görünmüyor yani.
Çevreyi kirletiyorsun lanet adam diyor.
Bu pislik arkasındakine böyle leş gibi havayı solutmak zorunda bıraktıran. Tamam mı? Bir insan olsam ben utanırım yani. Şu pisliğe bak. Sese bak. Böyle bir arabam olmasından utanırım ben. Ama yok, insanlar utanmıyor, bir de zevk alıyor. Para verip yaptırıyor bunları böyle ya.
Bu gördüğünüz zevk için yapılıyor ve insanlar buna para veriyor.
Bardakan teşekkürler.
Gerçekten anlamak güç.
Nasıl lan? Oğlum o egzozundan dolayı, filtrelerinden dolayı, pisliğinden, bakımsızdan dolayı yakmıyor mu mazotu şeyi? Yazılım ne alaka ya? Ben bilmiyorum öyle bir şey. Yazılım abi. Yazılım kara duman mı çıkarttırıyor böyle arkada? Korsan olayı mı bu? Şey ko- Opel Corsa. Allah Allah. Aa bilmiyordum la. Yapılabiliyormuş. Ama beyin takıyorlar da ne oluyor? Kara mı osuruyor araba yani? Nasıl yaşanıyor? Nasıl gerçekleşiyor siyah?
Hmm. Bu arada güzel de gözüken bir şey değil ki, anlamadım niye yapıyorlar. Ay amına koyayım.
Böyle bir arabam olmasından utanırım ben.
Belli bir kesim var, motorculara sürekli suç bulur. Aradan dereden şerit olmayan yerden gidiyorlar diye. Buyurun, buna ne dersiniz?
Bunlara ehliyet veriyorlar işte ya. Allah Allah, enteresan ya. Adam
Ha. Öğrendim öğrendim tamam, chatten öğrendim doğruysa birçoğu.
Buradaki sürücü ise iki şeride ortalamış gidiyor.
Yolu ortalamışsın kenardan kenardan. Orası senin, burası benim. Allah Allah ya. Anlarsınız ya.
Daha sonra ise hızlıca motorcuya yetişiyor.
Sinyal vereceksin abla, sinyal vereceksin. Sinyal vermeden yolun ortasına gidiyorsun. Hayır, yolun ortasından gidiyordun. Bak kayıtta burada var. Kayıtta dönecekmiş. Sen yolun ortasından gidiyorsun. Dönecektim, dönecektim.
Döneceğiniz zaman iki şeridi de ortalamazsınız. Devamını bekleyin.
O kadın mı dedi ona? <laughs> Kadın diye hitap etti değil mi? Dayının hiç tahammülü yok.
Dönmedi.
Dönmedi.
Belediyeye ait bu araç transit gidiyor.
Namus sinyal versen. Ya oğlum iyi misin lan?
Oğlum bu vid- videoların tarzı mı değişmiş ya? Evet, ses soldan geliyor.
Usta. Sinyal vermeden bir sağa geçiyorum, bir sola geçiyorum. Beni solladın. Sağa geçtim, bu tarafa geçtim, geri bu tarafa geçtim. Sinyal ver, gözünü seveyim.
Motorcu sağdan gidebilirdi ancak yine de o araca makas atma hakkını vermez.
Onların... Oy!
Merak etmeyin, aynaya zarar gelmiyor.
Oy!
Al işte.
Burada ise tek tekerdeyken vites boşa düşüyor.
Motorcunun arkadaşı virajdayken bakışı kaçırması sonucu kaza yapıyor.
Zort. <laughs> Abi benim video açacaktım, ne oldu ya? Oğlum açmıyorum, sen yolla. Yok lan ondan değil, bekle ya, açacağım sıra sıra. Oy kötü düştü ha. Şunlar çok tehlikeli arkadaşlar ya. Hele süratli giderken geçen günlerde konuşmuştuk bunu. Babamla da konuştuk hatta. Şunlar mahvediyor insanları. Geçmiş olsun.
Aga daha ilk virajda. Ama kanka söyledik biz. Sıkıntılı dedik yani.
Kendisi gayet iyi durumda. Ufak bir kırık varmış ve tedavisi devam ediyor. Bu arkadaş şehir içine göre fazlasıyla hızlı.
Bu tutu.
Sonuç tahmin ettiğiniz gibi.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Baba nasıl görmedik biz onu?
<laughs> Ben de karşıya laf atıyor sandım. <laughs> Baba niye görmedik biz onu diyor. Deli gibi basıyor. Makas atıyor.
Dur dur. İndir indir.
Motorun avantajları vardır ama bunu kötü yönde kullanmayalım.
Sen ayrı trende.
Bu motorcu köprüden kaçak geçmeye çalışan yabancıları, yok yok ördekleri güvenli bir yere götürüyor.
<laughs> Ne işiniz var lan orada? Ya işte bunlar evinde üretiyor, üretiyorlar böyle lemurlar falan. Sonra sokağa salıyorlar işte, böyle oluyor. <laughs> Bu ördek gerçi ama olsun. Onu da yapmıştır.
Açıklamayı zaten yapmıştım. Direniyordum ses.
Evet, videolar bir değişmiş. Öyle geldi bana. Bu neymiş?